Hiç merak etmeyin. Muharrem İnce sizin gibi bir ailenin evladıdır. Ben bir göz odanın içinde büyüdüm. Bir göz odanın içinde. O odada bir kırma masa vardı. Masanın altında piknik tüp vardı. Dört kardeş, anam sabah orada bana kahvaltı hazırlıyordu. Hiç unutmuyorum, ortaokulda öğretmen çalışma odanız var mı dediğinde hüngür hüngür ağladığımı hiç unutmuyorum. Ne çalışma odası? Oda bir tane. Ben orada okudum. Öyle okudum. Çobanlık yaptım.
Anadolu çocuğu.
Çobanlık yaptım, muavinlik yaptım. Hepsini, pazarcılık yaptım. Öyle okudum ben. Bunlara papuç bırakmayacağız. Sizi aşağılamalarına papuç bırakmayacağız.
Evet, videoda atıyorlar.
Hiç merak etmeyin. Hepinizi çok seviyorum.
Yok.
Önümüzdeki hafta iftara geliyorum. Tamam mı? Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Dur.
Bu işte yanlış videoyu atanlara kapak olsun. İşte burada o insanlar.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bak, geçen haftaki fotoğraf. Üye kayıt formları.
Aynısı. Tarihleri de.
Tuğba Karakaş, Belgin Paran, Necla, Deniz Koç, Büşra Sakin. Hepsi burada üye kayıt formları.
Evet, hepsi de üye o imza verenlerin.
Yani bu yalancılara gelip burada beni ziyaret ettiniz.
Varoş yalancılara.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Her şey
Sağ ol, var ol başkanım.
Evet, sizler hep yanlış dedikodu yapıp şey yapmışlardı. Ben de şans eseri burada oldum. Çok mutlu oldum.